Üçüncü kadehten sonra değişirmiş her şey. Nasıl yani? Üç kadehte sarışma bir yerinde mi? Ya hayır öyle değil ya. Nasıl? <laughs> Hem daha ilk buluşmamız. İlk buluşmada sarışın oldu dedikmem. Ayrıca ben demiyorum. Kim bu? Ya ilk buluşmada meyhaneye gelmek senin fikrin mi? E sen de hayır demedin ama. Şşşş. <laughs> <Evet. gülüyor> Şu fabayı uzatsana. Kim diyormuş peki? Norveçli bilim adamı. <laughs> <Abi ya. gülüyor> pardon, pardon. İnsanları, Norveçli bilim insanları. Norveçli bilim adamı. Öyle mi? Üç mü demişler? <laughs> evet. Peki. Ya soğanlarını niye ayıklıyorsun ya? Ne anda mı kaldı öyle? <laughs> Norveçli balıkçılar olmasın. <laughs> Sonuçta adamlar ellerine bile o kadar özen gösteriyorlarsa vardır bir bildikleri. Ya uff. İnanmıyorsun, aç Google'a. Aç, aç, ya, aç. Yok artık. Ya. Aç ya, aç. Aç, aç hadi. Sen ciddiysin. Evet. Tamam, tamam. Dur, tamam. dur, dur. dur. Tamam, tamam. Şimdi sonra bakarsın. Havayı tekmeli isteyen senden ayrıca. Şu dev otunun da nesini seviyorsunuz yani? Gıcık bir şey. Hem sen neden bana sürekli soğan yedirtmeye çalışıyorsun? Kendi yedin tabii. Eee ne var? Böyle yedir bu. Yo e o? Aklında bir şey mi var yani? Daha ilk duruşumda. <laughs> Sen çaktırmadan üçüncü kadehi içtin galiba. Hayır yani üç kadehten sonra ne oluyormuş yani? yani? Neden üç? Birincide ve ikincide kendini durdurabilir misin? Ama üçüncü kadehi bitiren... Genelde tersi oluyor ama. Ben şu soğanları yiyeyim mi? Nereden peşin peşin. <laughs> Sakin ol <laughs> şampiyon. Sen buza gidersen, gecenin sonunda TC'ni de istersin. Ayrıca... <laughs> Hepiniz aynısınız cümlesini kurmak şu an benim için bile çok erken. Senin için? Hmm. Sen bayağı tecrübelisin yani bu dating app'ler konusunda, değil mi? Kaç kişiyle buluştun şimdiye Hep kaçıncı olduğunuzu merak etmek çok zor olmuyor mu ya? Herkes birinci olmak ister. Birinci olduğunuz yerde durmuyorsunuz ama. Her yerde kazanılacak yeni bir zafer olabilir çünkü, değil mi? <laughs> Sen şimdi ecnebileri döversin. <laughs> ecnebileri mi? <laughs> Tansiyon ilacını aldın değil mi dedeciğim? <laughs> e ne var? Överim tabii. Sizin daha ikinci cümlemiz. E ee, ailenle mi oturuyorsun tek mi? Ne şimdi bu? Nüfus memuru musun sen? Ya sizin de ilk cümleniz e ne iş yapıyorsun dedi. bir şey değil mi? Bu en azından mantıklı. Allah Allah nesi mantıklı? Beş yıl içinde kendi nerede gördüğümü de söz E çok mantıklı soran oğlum bir genç. Nesi ki oğlum? Nesi mantıklı ya? Cidden? Kendi seviyesine uygun birini arıyordur belki kadın. Ama evdeki popülasyonu merak eden erkek kendine yatacak yer arıyordur. <laughs> Zengin koca arayan kadın da sempatikleştirdin ya. Bravo. Vallahi. Sen şimdi benimle buluştuğuna göre e, buldun yani. yani. Kendi seviyende buldun öyle mi? Ben seninle neden buluştum biliyor musun? Bilmiyorum. Söylesene. Söylemeyeceğim. Nasıl olsa dinlemiyorsun. Tamam, tamam. Hadi söyle. Ne oluyormuş ya, üçüncü kadehten sonra? Üçüncü kadeyi bitiren kişi, mutlaka devamında içermiş. Durmasını bilemediğimiz nokta, işte o üçüncü kademiş. Duble bir tek mi? E, rakı için değil ya. Bu bira için. Onu sormuyorum. Senin duble miydi? Tek Ha Şey, tek buz bir tane rakıya sadece. <laughs> Yeni nesil meyhaneleri hiç anlamıyorum. Nasıl olsa her şeyin yeni nesli çıkmayacak bu Sıra meyhanelerdeymiş demek. Hay ne gerek var ki? Meyhanelere güncelleme gelmese de olurdu bence. Bangır bangır müzik çalıyor. Sen o sırada böyle muhabbet edip yemek yemeye falan çalışıyorsun. Sonra iki mezenin ortasında hop eller havaya. Oo rakı sofrası <laughs> adabı diyorsun ya. <yani. gülüyor> Hayır ya. Bak işte o da yeni nesil. Yok rakı içen kadın şöyledir. Yok rakı içen kadın böyledir aslında şiirdi de sundura sundura yeni nesil yaptılar. <laughs> e sen klasiksin hocam. E olması gerektiği gibiyim diyelim. Ayrıca geri kafalı falan demediğin için sağ ol. Aranızda bir geri kafalı varsa o da benim zaten. Neden ya? Ne olacak şimdi yaşlı? İki yaş büyüksün benden Yağız abartma istersen. Değil mi? Sana göre çıtırım tabii. Kaç yaş büyüktü senin şu sonuncu on mu? Yuh ama ya yuh. Yuh. Yani iyi ki bir şey anlattık ya. Sen sordun diye anlattım ayrıca. Yani lafı gerçekten buraya getirmek için mi yaptın o cümlelerin hesabını? Benim matematiğim bayağı iyidir de. Ne biçim cümle kurdun ya sen öyle? Yaz bunu bak bak. Yaz bir kere sonra lazım olur. <laughs> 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 sustum. Kızdın mı? Bak bu saatleri çok seviyorum işte. Ama çok kısa sürüyor. Böyle güneş battıktan hemen sonra. Ne gündüz, ne akşam. Bu saatlere akşamüstü denmesi sence de çok saçma değil mi? Yani teknik olarak akşam olmuş olmuyor. Biz neden hemen üzerine çıkmaya çalışıyoruz ki? İlk buluşmada rakı masasında küsülmeyeceksin değil mi? Küsmeyi rakı içmeye başlamadan çok önce bıraktım. Ayrıca ne ilgisi var? Neden iki alakası şeyi illa birbirine bağlamak zorundasınız? Evet. Madem kızmadın, hadi başla. Şarap. Kırmızı mı beyaz mı? Ya yine mi? Ya hadi hadi ya ne güzel oynuyorduk hadi söyle. Kırmızı mı beyaz mı? İkisi de değil köpüklü sence? Oo köpüklü. Bence bira. Söyle sen hmm. Ya hadi düşünmek yok hadi. Ya tamam da bu oyunu mesaj çıkarken oynamak daha kolaydı. Hızlı hızlı ilk aklına geleni sorup ilk aklına gelen cevabı vereceksin işte. Hadi sor. Peki um, en sevdiğin yemek? Mantı. Açabilir misin? Ne? <laughs> Mantı diyorum açabilir misin? <laughs> Yo neden açayım ki? Yani en güzeli satılıyor zaten. Vallahi hiç mantı açacak kadar boş vaktim de olmadı ayrıca. Bak bunu yüzdü şimdi. Nedenmiş o? E, yerdik beraber işte. Bundan sonra hayatımdaki mantılar hep başkaları tarafından açılmış olacak ya. Yani. <laughs> <laughs> tamam tamam. E, şey, kedi mi köpek? Köpek. Aa, Şaşırdım. Neden? 35 yaşında ve hala bekar olduğum için mi? Ya hayır, ne alakası var? Kedi yani, diyeceğinden o kadar çok eminim ki. Neden köpek? Hani neden diye sormak yoktu? Tamam, doğru, doğru. Sıra sende. Mm, yaz mı, kış mı? İkisi de değil, bahar. İlk mi, son mu? İkinci. <laughs> son mu yani? Hayır, ikinci. Ya, o, çok tiri, çok, <laughs> tamam, çok Tamam, tamam, tamam. Tamam, bahar ama e, yağmurlu olmasın. Hava orta sıcakta olsun. Ne böyle ne üşüyüm ne yanayım. Hep kalsın. Yani diyorsun ki hem canım cennette hem de... Aaa ne kadar ayıp Lara Hanım. Çakıştı mı sizin bu şimdi? Aristokrasiden geldiğinizi unutmuşum Yağız Bey. Ben suyu almayayım. Evet ben Rakiye'de suyu iki şimdilik alayım. Afiyet olsun. Teşekkürler. Sıcakları attırayım mı? Ne dersin? Eee... Ne, ben iyiyim ya şu an. Ee, şey yapalım hocam, ee, kırdız. Kırdız yapalım mı? Hadi alalım madem. alalım. Tereyağlı. Tereyağ. Çok çok duydum seni ya. Bir şey yiyemedim de oldu ya. Ya hep böyle oluyor. İçerken yiyemiyorum ben. Benim benim. Kırdız yersin değil, değil mi? Yerim. Tamam. Ee, ben tuvalete gideceğim. Pardon, tamam, e, tuvalet Hemen nezir doğrundan sonra aşağıda kaynıyor. Teşekkür ederim. Ya kızım 50 kere aramışsın nasıl açayım? Herif karşımda. Ha yok yok tuvalete gitti şimdi. Hayır siyah mi giymedim. Ya bir dinle gelecek şimdi. Ya Özge. Ya sanki bu sefer olacak gibi ya. Ha? Yani Biraz değişik tabii ama sandığım gibi öyle kilitlenip de kalmadım. Sohbet akıyor en azından. Aa, geliyor, geliyor. Kapattım hadi, ararım sonra. Oho, oho, seni. Oh, Seni iki dakika yalnız bırakmaya gelmiyor he. Kiminle konuşuyordun? Norveç liman işletmeleriyle mi? Ya of! Oh! <laughs> tamam tamam ya yani şaka yaptım. Belli olmadı. <laughs> Hayır olmadı. Bu uygulamayı neden kullanıyorsun? Hayatımın aşkını bulmak için. Hadi canım. Ama niye olamaz mı? Yani böyle uygulamalar... Aman tamam biliyoruz. Ne? Öyle değil mi? E çoğumuz için evet. Gerçekten hayatının aşkını bir dating app uygulamasında aradığına inanmamı beklemiyor. Nereden bulacağım peki? Onu bilmem ama buradan değil. Yani. Basit bir istatistik aslında. Nedir? Eğer bu uygulamada ben varsam en az benim gibi bir kişi daha olmalı. Sen de onu arıyorsun yani. Oo, işin çok güzel. Algoritma kolaylık versin, ne diyeyim? Pandemiden sonra çok değişti ilişkiler. Nasıl mesela? Ne bileyim, ben pandemideki yalnızlık buhranından sonra insanlar birbirinin kıymetini daha çok bilir sanmıştım sanırım. Bilmiyorum. E bildiklerini de unuttular. Herkes günü bir içi oldu. Gülü güleciğim. Ne var? Siz One Night Stand deyince büyük bir marifet oluyor ama. <laughs> Öyle mi oluyor? Hayır anlamıyorum. Bu devirde biriyle nerede tanışılır ki başka? Hmm, arkadaş ortamında mesela? Yok ki. Nasıl yok? Arkadaşlık ilişkilerini de bitirdi pandemi. Varsa yoksa online mi? E, sonuçta bir nevi görücü usulü işte. Yeni <laughs> <laughs> nesil görücü usulü. <laughs> ya her şeyi kendi doğruna yakıştırmayı nasıl başarıyorsun? Helal olsun valla. Sen normalde yurt dışında yaşıyorsun o zaman. Evet. Ankara'ya neden geldin? iş için mi? Yani sayılır. Normalde Ankara dışında yaşayanları direkt sola kaydırıyorum. Ben bir istisnayım. Öyle de diyebiliriz. Ne oluyor ya? Aradığın kişiyi seninle aynı şehirde Hatta mahallede bulacağına inanmak sence de fazla şehirsel değil mi? Yani olabilir mi böyle bir şey? Olamaz. Filmlerde evet. Düşünsene seninle aynı ırktan, aynı milletten olması bile bir şans aslında. Bir yerde şöyle bir laf okumuştum. Yani, tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan yolculuğa çıkar ya, ya da, da şey... şeyde bir yabancı gelir. Evet. Tolstoy. Meşhur yani. Tolstoy meşhur diye. Sen de aslında buna inanıyorsun. Ama yine de şehir dışında olanların yüzüne bile bakmadan sola kaydırıyorlar diyorsun? Doğru mu? Evet. neden peki? E çünkü artık o meşhur Tolstoy'un zamanında yaşamıyoruz. ne fark eder? E şu fark eder. Tüm ayrılıklar iki şekilde başlar. Ya bir şerefsiz gelir, ya bir şerefsiz gider. <laughs> çok sert. Bu da Tolstoy'un gibi. <gülüyor> <gülüyor> yeterince zor değil mi zaten? İki kişinin arasında bavulla açılacak kadar bir mesafeye gerek var mı cidden? Buna karar vermeden önce de başlamadan bitiriyorsun aslında. Senin için demedim. Yani seni düşünerek söylemedim. Eee? Bakı bitti. Ne yapalım? Devam edelim mi? Ben tatlı meyve yaptırıyorum. Yeriz değil mi? Yok, şey yok ya. Meyve hiç yok aslında. Tatlı getireyim o zaman. Leblebi tozu tatlımız var. Çok meşhurdur az bir şey. ister misiniz? Çorum'da. Nasıl? Yani leblebiler Çorum'da mı uzak misafirlerle sorunu var da. Daha sonra geleyim isterseniz. Evet. evet. Pa pardon. Biz aslında birer yolluk alabiliriz. Keşke filmlerde olduğu gibi gerçek hayatta da böyle gerekli anlarda fonda müzik girse kendiliğinden. Ne çalıyor peki şimdi?